Evet değerli izleyiciler, bir tarım raporu programıyla yeniden karşınızdayız efendim. Bu kez Afyon'dayız ve Ahmet İpek Sucukları Et Entegre Tesislerindeyiz. Yanımızda sucuk ve pastırma dünyasının ekol isimlerinden Doçent Doktor Veli Gök yanımızda. Veli Hocam, siz bu konuda Türkiye'nin duayen isimlerinden bir tanesisiniz. Birazcık böyle bize tarihte böyle salamdır, sucuktur, pastırmadır, kavurmadır. Birazcık bize bir tarihsel yolculuk yaptırır mısınız efendim?
Öncelikle gastronomi şehri Afyonkarahisar'a hoş geldiniz. Bildiğimiz gibi ülkemiz, daha doğrusu Türklerin 3 tane temel bir et ürünü vardır. Kavurma, pastırma ve sucuk. Tabii şu günlerde en çok tüketileni sucuk. Biz de bu üç ürünün ve yanında döneriymiş, diğer salamıymış, sosuymuş hepsini üretmekteyiz. Ama Türkiye'de en çok üretilen ve tüketilen ürün sucuktur. Fermente sucuktur efendim.
Doğru. Efendim, Ahmet İpek Sucukları bu konuda bildiğim kadarıyla yaklaşık 100 yıla yakın aile bu işi yapmakta.
Evet.
Önemli bir Türkiye'nin sucuk kavurma ve pastırma noktasında önemli bir markası. Afyon ne zamandır bu sektörle tanışmış? Ne zamandır Afyon'da bu sektör var efendim?
Afyon yaklaşık 200 yıldır kaynaklara göre Afyon'da özellikle sucuk ve pastırma üretimi olduğu bilinmektedir. Afyon daha önceden Afyon'a dolaştıysanız yukarıda konaklarımız var. O konakların altında küçük küçük odacıklarda geleneksel yöntemle 100 yıl, 120 yıl önce geleneksel yöntemlerle üretilmekteydi. Küçük odalarda doğal bağırsakları baharatla eti karıştırıp doldurulup işte küçük mangal ateşleriyle belli bir ısı vererek üretilmekteydi. Tabii 1920'li yıllardan sonra kasaplara geçti ve son 25-30 yılda da Afyon büyük tesislerimizde, entegre tesislerimizde üretimi yapmaktayız.
Evet. Tabii bu sucukların bir özelliği var. Ben onu da sormak istiyorum. Siz biraz önce hakikaten çok güzel söylediniz. Türkiye'nin önemli gastronomi şehirlerinden bir tanesi. Özellikle et ve et ürünleri, lokum, kaymak gibi mesela bunlar, manda yoğurdu, yumurta, Türkiye'nin belki başkenti desek herhalde yanılmamış oluruz.
Kaymak, yumurta, yumurtanınca
Bu noktada bunların özelliklerinden de biraz bahseder misiniz efendim? Bu lezzeti veren, bu tadı veren özelliği nedir?
Tabii Afyon sucuğu deyince coğrafi işaretli Afyon sucuğu. Afyon ilginç bir bölgede. Doğu ile batı, kuzey ile güneyin tam birleşim noktasında. İşte Ege'den gelen sıcak havayla, işte İç Anadolu'dan gelen soğuk hava, Akdeniz'den gelen yine sıcak havayla böyle karışık bir klimatik bir iklim oluşmaktadır. Klimatik iklim oluştuğu için coğrafyası da çok geniş. Yaklaşık bir 2000'e yakın çeşitli bitki florası bulunmaktadır. Bunlardan da 6-7 tanesi endemik, Afyon'a ait. Bu zengin çeşitlilikten dolayı Afyon'da beslenen hayvanların lezzeti bir ayrı olmaktadır. Bir de Afyon deyince akla kaymak geliyor.
Doğru.
Ama kaymak deyince de akla manda geliyor.
Afyon sucuğunun temel özelliği manda olması. Biraz sonra ayrıntılı anlatırız. Coğrafi işaretli deyince ticaret odasının tescillediği bir ürünümüz. Coğrafi işaretli olabilmesi için bir sucuğun, Afyon sucuğunun bir kere en az %15 manda eti bulunması gerekmektedir. Ayrıca kesilen danaların, sığırların son 3 ayda Afyon'da beslenmiş olması gerekmektedir. Bunun her yıl denetimleri yapılmakta. Tarım İl Müdürlüğü'nden, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden, Patent Enstitüsü'nden gelip arkadaşlar kontrolü yapmaktadır. Sucuk deyince akla tabii temel ham maddesi et gelmektedir. Biraz önce bahsettiğimiz gibi Afyon sucuğuna lezzetini veren et. Afyon etçilikte de kırmızı et ve kanatlı et sektöründe de önce bir ilimiz. Türkiye'de önemli hayvan sayısına sahip ve ticareti, özellikle ticareti daha yoğun bir şekilde yapılmaktadır. Burada en önemli nokta et. Etin kaliteli olması lazım. Orta yaşlı, 3 ila 6 yaşları hayvanlardan güzelce hijyenik ortamda kesilmiş, dinlendirilmiş etlerden kullanmamız gerekmektedir.
Evet.
Diğer girdisi de yağ. Yağ da mutlaka sağlıklı veteriner hekim arkadaşların kontrolünde elde edilmesi gerekmektedir.
Evet. Bunlar Afyon sucuğunun coğrafi işaret almış ve bu etiketi kullanmak için uygulanması gereken standartlar. Peki efendim, biraz önce Flora'dan bahsettiniz. Ahmet İpek kendi çiftliklerinde hayvanlarını üretmekte.
Tabii.
Bu noktada da neler söyleyeceksiniz efendim bu konuda?
Tabii. Tabii hayvancılık zor bir sektör. Özellikle son yıllarda biraz tedariğinde zorlanmaya başladık. Bundan dolayı önlem olarak kendi çiftliklerimizi oluşturduk. Sübap olsun, bir denge, balans ayarı olsun diye çiftliklerimiz var. Ama tabii bu üretim kapasitesine kendi çiftliklerimiz yetmiyor. Türkiye gerek ilimizden gerek de Türkiye'nin çeşitli illerinden et tedariği yapmaktayız. Yani iller kendi arasında hayvancılıkta fena değil. Eskiden hayvancılıkla adı duyulmayan illerimiz iddialı bir şekilde hayvancılığa başladı. Biz de tedariğimizi Türkiye'nin en az bir 8-9 yerinden anlaşmalı tedarikçilerimizle yapmaktayız.
Evet. Özellikle burası geçiş güzergahı, hem güneye inerken hem Ege'ye doğru giderken insanlar mutlaka buraya uğrayarak sucuk ekmeğini yemek istiyorlar <laughs> keyifle.
Tabii. Aynen, her zaman bekleriz tabii.
Peki piyasayı nasıl buluyorsunuz? Yani bu ekonomik koşullar, pandemi süreçleri sizleri olumlu mu, olumsuz mu etkiledi? Bu noktada neler söyleyeceksiniz efendim?
Tabii gıda sektörü insanın temel ihtiyaçlarından biri biliyorsunuz. Gıda barınmadan sonra gıda. Pandemide çok hız kesmedik. Talep gittikçe artmakta ama Malum Türkiye'de son günlerde enflasyon bir gerçek. Enflasyonist ortam olduğu için tedarik zincirlerinde biraz zorlanmalar başladı. Yani ürün girdileri biraz pahalanmaya başladı. Eskiden maliyet olarak görmediğimiz bir ambalaj malzemesi, bir ip, bir koli bize önemli ölçüde tabii etkilemeye başladı. Bir de akaryakıt malum. Akaryakıttan dolayı çünkü biz tüketicilerimize ulaştırmamız lazım. Tüketicilerimize ulaştırırken belli bir maliyet unsuru olduğu için son zamanlarda biraz zorlanmaya başladık.
Yem maliyetleri keza.
Yem maliyetleri, finansa erişim zorlaştı. Tabii üretime şeyi bekliyoruz, tabii desteği bekliyoruz büyüklerimizden. Çünkü kamu hizmeti yapıyoruz. Her ne kadar patron şirket işi olsa da biz halkımız için üretiyoruz. Temel gıda maddesi olarak üretiyoruz.
Yani netice itibariyle burası kurumsal bir firma, öyle olunca biraz daha yöneticilerin dışında oluyor.
Tabii, aynen.
Efendim aile 100 yıldır bu işi yapmakta olsa da tarihler kuruluşunuz 1956 olarak gösteriyor.
56 yıl. Evet.
Bugünlere nasıl gelinildi? Biraz da o yönden bahseder misiniz efendim?
Arkadaşlar, patronlarımız dördüncü nesil. Birinci nesil İsmail amca 1920'li yıllarda küçük bir kasap olarak başlamış. Sonra Dede Kemal Bey, sonra firmamızın ismini veren Ahmet İpek 1985 yılında Afyon'un organize sanayi bölgesinin ilk et entegre tesisini kurmuş. Şimdiki patronlarımız da dördüncü nesil olarak 2016 yılından beri işlerinin başındalar. Yani dördüncü nesil olarak üretime devam etmektedirler.
Peki efendim, çok katı kalite kontrolleriniz var. Çok katı hijyen kurallarınız var.
Tabii.
Biz bile buraya gelene kadar bir sürü denetimlerden, dezenfektanlardan geçtik. Bu anlamda, üretim anlamdaki bu hassasiyetlerinizden biraz bahseder misiniz efendim?
Şimdi tabii tarım, Türk Gıda Kodeksi yönetmeliği altında üretim yapmaktayız. Tarım İl Müdürlüğü'ndeki, bakanlıktaki arkadaşlar sağ olsunlar bize her türlü desteği sağlıyorlar. Denetimler kontrol amaçlı değil, eğitim amaçlı olduğu için bizler rahatlıyoruz. Tabii son zamanlarda tedarikçilerimiz de, özellikle zincir marketlerdeki tedarikçilerimiz de sık sık denetimlere, haberli habersiz denetimlere geliyorlar. Bağımsız denetim firmaları aracılığıyla. Ayrıca üretimimiz TS kapsamında üretilmektedir. Yaklaşık 9 tane TS belgemiz var. Hijyen belgesi var, ISO 22000'ler, FSC 22000'ler, kendi alanımızda çeşitli şeyimiz var. Bir de ihracat yaptığımız için mecburen belli bir standartlara uymamız gerekmektedir. Gerek Tarım İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar gerek buradan analiz yapar, örnek alıp analiz yaparlar. Gerek satış yerlerinden örnekler alıp gerekli denetimleri yapıyorlar. Temel amacımız halk sağlığı için çalışmak, kamu hizmeti yaptığımız için. Yani her zaman denetimlere açık bir firmayız.
Siz söylemediniz ama ben söyleyeyim. Avrupa Birliği normlarında bir üretim yapılıyor.
Tabii tabii, aynı.
Bu kaliteye ve hijyene ne kadar önem verildiğinin de aslında bir belgesi değil mi? Bir akademisyen olarak Veli Hocam.
Evet, evet, aynı. Tabii tabii. Ya zaten bunlar olmazsa olmaz şeyler.
Kesinlikle.
Yani bunlar ek bir şey değil aslında. Bütün firmalarımızın zaten bunu yapmış olması lazım. Ve eminim çok ülkeye dolaştık. Ülkemizdeki firmalar gerçekten güzel üretimler yapmaktadır. Güzel standart ve Avrupa ölçeğinde, hatta bazı firmalarımız Avrupa ölçeğinin üzerinde üretimler yapmaktadır. Tabii temel amacımız bunun sürdürülebilir olması gerekmektedir.
Kesinlikle. Tabii dünyaya mal satacaksak o standartları taşımamız gerekiyor.
Evet. Tabii.
Peki efendim, kaç çeşit ürün yapıyoruz? Yani burada pek çok ürün görüyorum ama
Yaklaşık bir 80 çeşit ürünümüz var. Bunlardan en önemlileri son zamanlarda hızlı tüketim alışkanlıkları da arttığı için işte biraz önce saydığımız pastırma, sucuk, işte salam, sosis, işte pastırma, dilimli pastırmalar son zamanlarda döner hazır tüketime çok hızlı bir geçiş olduğu için döner üretimine de geçtik.
arttı, evet.
Pişirilmiş, hazır. İnsanlar yoğun, özellikle büyük şehirlerde yoğun iş hayatında eve geldikleri zaman yemek yapma imkanları daraldığı için hızlı bir şekilde yemeğe hazır, ufak bir ısıtma işlemiyle tüketime hazır bir ürünlere de yöneldik. Çeşitli niş ürünlerimiz de, yani özel ürünlerimiz de var. Burada Valentina dediğimiz sucuğumuz var.
Evet.
Arka tarafta da görüyoruz. 20-25 gün boyunca kurutulmuş ve yaklaşık 13 tane baharatla kaplanmış güzel bir ürünümüzdür. İçinde 13 çeşitli baharatımız var ve tüketicilerimiz de gayet memnun bir şekilde yemektedirler.
Evet. Peki efendim, nedir üretim kapasitemiz? En çok talepte bu ürünlerde en çok hangisine, yani Türk insanı hangi ürünleri daha çok tercih ediyor bu noktada?
Tabii her zaman olduğu gibi sucuk, sucuk kahvaltıların vazgeçilmezi.
Sucuk.
Özellikle hafta sonları çocuklarımızın.
Özellikle sucuklu yumurta değil mi efendim?
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Yani 20 ton günlük üretim kapasitemiz var. Dönerle beraber daha yükseldi. Yaklaşık ayda 500-600 tonluk bir üretim kapasitemiz bulunmaktadır. Türkiye'nin yaklaşık 81 iline de sevk etmekteyiz. Bayilerimiz, satış kanalları aracılığıyla online satışlarımız var. Onlarla tüketicimizle, kargoyla herhangi bir yere gönderebiliyoruz efendim.
Afyon'da satış noktalarınız var ama bu yaygınlaşacak mı? Şey olacak mı Türkiye'ye?
Tabii
Bu alanda çalışma var mı?
aslında öyle bir düşüncemiz vardı ama tedarikçilerimiz zaten yaygın olduğu için gerek zincir marketlerimiz, gerek satış bayilerimiz, ondan dolayı direkt satıştan ziyade biz bayilerimize ve kendi bölge müdürlüklerimize satış yaparak perakende noktalarına dağıtımla vizyonumuz ve şeyimiz var. O ayrı bir sektör.
Kesinlikle.
Yani yerler açıp kendimiz üretelim, kendimiz şey yapalım. O da güzel bir olay ama bizim temel stratejimiz tedarik sağlamak.
Tedarik sağlamak.
Efendim slogan kendi yemediğimiz ürünü bir başkasına yedirmiyoruz.
Yedirmeyelim.
Bu noktada tüketicilere buradan bir tavsiyeniz, bir öneriniz var mı? İnsanlar bu konuda maalesef ki ülkemizde tahsis ürünlerle ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz.
Tabii.
İşte balda yaşıyoruz, merdiven altı sucuk üretimi, pastırma üretimi gibi yağ bile maalesef merdiven altında insanlar yağ bile üretiyorlar.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Salça sosları söylemek bile istemiyorum.
Evet.
Bu noktada ne olacak efendim tüketicilere tavsiyeniz?
Yok estağfurullah. Yani tüketicimiz tabii bilinçli aslında. Çok da haksızlık yapmayalım. Biz şeyden biliyoruz, müşteri iletişim kanallarımız açık. Kafasında herhangi bir şikayeti olan Alo 174 arasın yeter.
Tabii ki. Bunu şunun için söyledim Veli Hocam. Yani ya kendim ürettim diyor, marka yok, tarihi yok, bir şey yok.
Yok.
Etiketsiz bu ürünler maalesef ki satılıyor. İçinde ne eti var bilmiyoruz, kim üretmiş belli değil, hiçbir şey belli değil. Adam ben yaptım diyor. Yani böyle ben yaptımla sucuk olur mu efendim?
Şöyle söyleyeyim, burada özellikle internet kanalında satışlarda biz de şikayetçiyiz. Tarım İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar da şikayetçi. Onlar da kendine göre önlemleri alıyorlar. Orta ve uzun vadede onların geçici bir heves olduğunu düşünüyoruz. Şimdi etin kilosu 120 lira olduğu yerde 80 liraya sucuk alınıyorsa o da tüketicimizin tercihi. Çok da yorum yapmak istemiyorum o konularda.
Evet, haklısınız.
Araştıralım. Her şeyi araştırıyoruz. Cep telefonları elimizde. Şu şüphesi olan Alo 174'ü arayabilir. Tarım İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar şikayetimizi belirttikten sonra 2 gün içinde ani baskın denetimlerle numuneler alarak onu gerekli önlemleri alıyorlar yani. Gerçekten Tarım İl Müdürlüğü'ne de ve Tarım Bakanlığı'na da teşekkür ediyoruz o konuda.
İnternet satışlarımız da var mı efendim?
Var.
Yani biz şimdi marketimize gittik bulamadık.
Evet.
Bu anlamda internetten de satışlar var mı?
Tabii. Tabii şimdi çağımız hız çağı. Çağımız hız çağı. İnsanlar hızlı bir şekilde evlerine getirilmesini istiyorlar. Biliyorsunuz çeşitli firmalar var. Bir telefonla 20-25 dakika sonra ürünler gelebiliyor. Bizim de Türkiye çapında bir şeyimiz var, hizmetimiz var. Online sitemizden arkadaşlar işe girdikten sonra, taleplerini ilettikten sonra 2 gün içinde evlerine ulaştırıyoruz.
Evet. Efendim son olarak pastırmayı da sormak istiyorum.
Tabii.
Pastırmada, sucukta dediniz %15 Afyon sucuğunun özelliği manda etinin olması.
Tabii.
Pastırmada bir standardımız var mı efendim? Yani hem kullanılan çemen noktasında hem içindeki et noktasında standartlarınız nedir?
Tabii. Kemal. Şimdi Kayseri ile Afyonkarahisar arasında tatlı bir rekabet vardır.
Kesinlikle.
Kayseri pastırması mı, Afyon pastırması mı? O iki taraf da çok güzel üretiyor. Ben bağımsız olarak söyleyebilirim. Afyonlular da, Kayseriler de. Kayseri pastırmasından bizim biraz farkımız biraz sarımsak oranı daha düşük olması. Pastırma, Afyon pastırması da coğrafi işaretlidir. Afyon pastırmasının coğrafi işareti alabilmesi için kesilen hayvanların en 3 ay boyunca Afyon'da beslenmesi şartı var. Ve belli bir sıralamayı yaklaşık bir 20 günde üretilmektedir. 20 gün boyunca belli bir sıralamada işte şaklama, yıkama, kurutma, presleme aşamalarına geçip 20 gün sonra işte Türk Gıda Kodeksi yönetmeninin uygun verdiği kemen işte aşırı kalın olmayacak, nemi belli bir oranın altına düşecek. O standartlarda bir pastırma, Afyon pastırmasının standardı var efendim.
Evet. Şu an üretimin ağırlığı Türkiye'de Afyon'da artık deniyor. Yani pastırma üretiminin
Yani sucuk ve pastırma rakamları öyle söylüyor yani.
evet, rakamlar, ben de onu söylüyorum.
Evet.
Yani rakamlar onu gösteriyor. Bu da demek oluyor ki Afyon bu noktada ciddi anlamda standartla yakalamış.
Öncü bir. Tabii.
Bu noktada Türk insanının damak lezzetine hitap eden ürünler üretiliyor.
Tabii.
AHMET İPEK SUCUKLARI da bu noktada bunu başarmış. Önemli bir firma. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Zahmet verdiniz.
Başarılar diliyorum.
İnşallah her zaman bekleriz efendim.
İnşallah. Değerli izleyiciler, Tarım Raporu programında bugün Afyon'daydık. Ahmet İpek Et Entegre tesislerindeydik. Yaklaşık 100 yıllık bir tecrübeyle burada pastırma, sucuk ve diğer ürünlerin üretimi yapılıyor. Afyon pastırması ve sucuğu coğrafi işaret almış ürünler üretiliyor. Bu noktada Türkiye'nin en fazla üretim ve satışının yapıldığı nokta. Biraz Veli Hocam'dan da bahsedemedik. Kendisi akademisyen, doçent doktor. Ahmet İpek Sucukları'nın da koordinatörü, CEO'su. Bu noktada kendisine verdiği bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok çok nazik.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı ve bereketli günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.